yolculuk var önümüzde. Yani Sao ilk durağımız ama sonra devam edecek uçuşlarımız tabi yüklediğimiz bütün eşyalarımızı ve malzemelerimizi tekrar indirerek Sao uçağından Santiago uçağına geçeceğiz. Santiago uçağından sonra da Punta Arenas'a varacağız. Punta Arenas son durağımız olmayacak. Oradan Portavillemiz'e uçuşumuz olacak. Yani yaklaşık toplamda bir 30 küsur saat uçuş gerçekleştireceğiz. parça eşyamız var. Ee, yaklaşık bir buçuk tona muhtemelen tekabül edecek çünkü bilimseleklik ekipmanlarımızın bir kısmı da şu an bizimle seyahat ediyor. Şu ana kadar İstanbul'dan 32 saattir uçuyoruz ee, aradaki beklemelerle birlikte. Ee, gerçekten yorulduk çok fazla eşyamız var. Benim ilk defa gideceğim bir yer Beyaz Kıta ve orada dalış imkanım olacak, dalış şansım olacak. Ee, ekip de gerçekten çok heyecanlı. Burada birçok bilim insanı var, hepsinin çok farklı araştırmaları var. Öncelikle onlarla olmak ve bu bilim ekibinin bilim çalışmasının bir parçası olmak benim için çok büyük bir gurur. Antarktika'ya vardık. Uçakla şimdi indik. Herkes iyi. Yabancı katılımcılarla buluştuk. Polonya'dan, Şili'den katılımcılarla. Antarktika'ya uçaktan bakış özellikle ilk kez gelenler için çok heyecanlıydı.